Herkese merhabalar. Yaza uygun güzel bir tarif veriyorum. Katıklı dolma tarifi, bol sarımsaklı yoğurtlu bir tarif. Kabağın hem içinde hem dışından faydalanacağım. İçinin de nasıl pişirileceğini göstereceğim arkadaşlar. Tarifi sonuna kadar izleyip destek olursanız çok sevinirim. 400 gram orta yağlı kıymam var. Üzerine 2 su bardağı köftelik bulguru ekliyorum. Üzerine 2 adet rendelenmiş soğan ekliyorum. Pul biber ekliyorum, karabiber ekliyorum. Bu pul biber ve karabiberi siz damak tadınıza göre az ekleyebilirsiniz. Biz acı sevdiğimiz için pul biberini biraz fazla koydum. Ve tuzunu ekliyorum. Ve katıklı dolmanın olmazsa olmazı, en önemli malzemesi reyhan arkadaşlar. Reyhansız kesinlikle olmaz. Evde kendim kuruttuğum reyhanları elimle ufalıyorum. 3 yemek kaşığı kadar koymanız yeterlidir. Reyhan evde nasıl kurutulur tarifim var, izleyebilirsiniz. Varsa taze reyhan da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Reyhanları bu şekilde elimle ovalıyorum. İçine düşen saplarını, kalıntı yerlerini alıyorum, damarlarını içine girmemesi için. Ve bu malzemelerimi birbirine iyice yediriyorum. Baharat ve kıymalar özleşince suyla yoğuracağım. Sadece 2 dakika yoğuracağız, çok fazla değil. 1 su bardağı suyu iyice yedireceğim arkadaşlar. Çok fazla ezmeye de gerek yok. Yavaş yavaş bir su bardağı suyla elimi ıslatarak yoğuruyorum. Bulgur kuru olduğu için tutması biraz zor oluyor. Ama elimizi ıslatınca hemen rahatlıkla yapışacaktır. Çok fazla böyle yoğurmadan, çok ezmeden birbirini tutmasını sağlıyorum, o kadar. 2 dakika yeterlidir arkadaşlar, dediğim gibi. 2 dakika yoğurmanı zaten içindeki soğanıyla, kıymasıyla birlikte çabuk yapışıyor. Ve hemen içim hazırlandı. İç malzemem hazırlandı. Kıyma zaten çabuk yapıştığı için hemen yoğruldu. Toplamda bir bardak suyla bu şekilde yedirdim. 2 dakikada yoğurdum. 2 dakikadan fazla yoğurmadım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ve kıymalı harcımızı bir kenara alıyorum. Bir kaseye koyuyorum. Ve kabaklarımın nasıl yapıldığını göstereceğim.
1,5 kilo kabağım var. 1,5 kilo kullanıyorum. Malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kabakların koyu renkli veya açık renkli olması da önemli değil. İkisi de güzel oluyor. Şöyle bir aparatım var. Bu aparatımla kabakları soyuyorum. Siz isterseniz bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz veya hiç soymayabilirsiniz. O arzuya kalmış bir şey. Bu şekilde ben soyuyorum. Önce kabaklarımı temiz yıkadım arkadaşlar. Sonra bu şekilde bu oyacakla soyuyorum. Bıçakla da daha güzel soyulur arkadaşlar. Tırtıklı bıçakları deneyebilirsiniz. Kabaklarımı soyduktan sonra tekrar üstlerini temizledikten sonra, yıkadıktan sonra şimdi dilimlemeye geçiyorum. İki parmak kalınlığında kesmeniz yeterli olur. Bu şekilde iki parmak kalınlığında kesiyorum. Bu yöresel bir yemektir arkadaşlar. Bitlis yöresine ait bir yemektir. Ama yazın çok güzel oluyor. Sarımsaklı yoğurtla ve üzerindeki sosuyla beraber hem sofralara hem misafir sofralarına da yakışır bir yemek, hem de çabucak pratik bir şekilde az malzemeyle yapabileceğimiz bir yemek. Kabakları bu şekilde kesiyorum. Çok fazla düzgün olmasına gerek yok. Bu kestiğim bölümleri artan, uçlarında artan bölümleri ve iç kısımlarını sonra da pişireceğim, göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir aparatım var. Bu dolma yapma aparatı memleketle satılır. Artık bu marketlerde de bulunuyor. Dolma için özellikle kullanılır. Patlıcan ve kabak için özellikle kullanılır. Her yerde satılır. Dolma aparatı denildiği zaman her yerde bulunur arkadaşlar. Marketlerde bile bulunuyor artık. Ve kabaklarımı bu şekilde içini komple çıkarıyorum arkadaşlar. İçi oyması çok kolay. İsterseniz bıçakla da yapabilirsiniz. Aparat olması şart değil. Bıçakta gördüğünüz gibi özellikle göstermek istedim nasıl yapıldığını bıçakla da. O da çok kolay oluyor. Kabakları çok kalın bırakmayalım ki böyle sulanmasın ve güzel pişsin arkadaşlar. O yüzden iç kısımlarını güzel çıkaralım.
Hepsini bu şekilde açtıktan sonra içini doldurmaya başlayacağız. Ben bugün fırında yapıyorum arkadaşlar. Siz bunu isterseniz de tencerede de aynı şekilde yapabilirsiniz. Verdiğim ölçülerde aynı şekilde tencerede de yapabilirsiniz. Şimdi içine biraz iç harcımı elime alıyorum ve içine oydum. Kabakların içini dolduruyorum. Çok ezmiyorum ama dışına çıkmasını da önlüyorum arkadaşlar. Bu şekilde düzgün bir şekilde koyuyorum. Çok fazla ezmeden içine yerleşecek gibi koyuyorum. Fazla artanı da üzerinden ve fazla çıkanı alıyorum. Bulgur yerine pirinç de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pirinç de yakışır. Zaten kıyma olduğu için hemen birbirine yapışıyor. Çok fazla yoğurmanıza da gerek yok. Çok yorucu bir yemek de değil. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız çok sevinirim. Diğer videolarıma da destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Zil bildirimini açarsanız ilk video yüklediğimde hemen bildirim size gelir. Videolarımdan haberdar olursunuz. Bütün kabaklarımı bu şekilde dolduruyorum ve üzerine su koyuyorum. Normal ılık su koydum arkadaşlar. Toplamda 5 bardak su ekleyeceğim. Tencerede de olursa aynı şekilde toplamda bu ölçülere 5 bardak su ekleyin. Ben üzerine domates koydum. Domatesleri dilimledim, üzerine koydum. Önce 5 dakika fırında üzeri kağıtsız pişireceğim. 5 dakikadan sonra üzerine kağıt koyuyorum ve 1 saat kaynamaya bırakıyorum. Fırında pişirmeye bırakıyorum. 190 derecede 1 saat boyunca pişti arkadaşlar. Bu arada içini nasıl hazırladığımı size göstermek istiyorum. İçini ziyan etmiyorum kesinlikle. Kabak çırpma yapacağım. Güzelce bunları bu şekilde doğruyorum. İstediğiniz büyüklükte küçüklükte doğrayabilirsiniz. Hepsini bu şekilde doğradıktan sonra nasıl kavrulur göstereceğim.
3 diş sarımsağı küçük doğradım ve bir tane büyük soğanı doğradım. Soğanlarım kavrulduktan sonra doğradım kabakları da üzerine ekliyorum. İsterseniz buna salça ekleyebilirsiniz veya isterseniz bu kavrulduktan sonra bu kabaklar bir yumurta kırabilirsiniz. Yumurtalı da çok güzel oluyor. Kahvaltıda tüketebilirsiniz veya öğlen yemeklerinde veya bunu böreklerin iç harcı olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Veya piştikten sonra üzerine sarımsaklı yoğurt yapıp üzerine sos döküp afiyetle tüketebilirsiniz. Kabağım pişti. Çok çabuk pişiyor. Zaten kabağı sıcak değdi mi hemen pişiyor arkadaşlar. Bu arada sosunu hazırlıyorum. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar salça koydum. Domates salçası, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı pul biber koydum. Siz acı sevmiyorsanız pul biber koymayın. Gerek yok arkadaşlar. Ve bir çay kaşığı tuz ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Ocağın altını kıstım ve salçanın çözülmesi için bir fincan su ekliyorum. Bu işlemi mutlaka yapın ki pütür pütür olmasın salçanız. Çünkü soslarda salçanın dağılması önemli, erimesi önemli. Ve ocağın altını kapatıyorum salça piştikten sonra. Tam bir saat sonra benim kabaklar pişti arkadaşlar. Yemeğim çok güzel oldu. Çok güzel pişti. Üzerine mutlaka yağlı kağıt veya folyo geçirin. O şekilde pişirin. Yoksa sert kalır arkadaşlar. Kabaklarımı servise hazırlıyorum. İsterseniz büyük servis tabaklarına alın. İsterseniz böyle küçük tabaklarınıza alıp sunum yapabilirsiniz. Üzerindeki domateslerim biraz fazla pişti. Siz isterseniz domates üzerinden alabilirsiniz. Veya üzerini bu kadar kızartmayabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine sarımsaklı yoğurt hazırladım, döküyorum. Ve en üstte de hazırladığım sosu ekliyorum. Afiyetle tüketiyoruz. Bol yoğurtlu sevdiğim için bol yoğurt döktüm. Ve hazırladığım salçalı sosu da döküyorum. Kabakların iç harcını da göstereceğim. Onun da sunumunu göstereceğim arkadaşlar. Aynı şekilde aynı yoğurttan kabağın içine de döküyorum. Aynı sostan da döküyorum. Ve afiyetle tüketiyoruz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah. Buraya kadar beni izlediyseniz size çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.